Şuradan bir sorayım ya. Oradan giriş varmış.
Aa, yok.
Ah. Gemi ziyarete kapalı diyor. İki kere yazmışlar ki bir daha sormayın diye. Bak burada yazıyor. 5. ayın 14'ü pazar günü, aha bugün. Gemisi ziyaretlere kapalı olacaktır. Ziyaretçilerin bilgisine. Kapalıymış.
Abi gidiyorlar bazıları.
Şimdi geze geze Karşıyaka'ya geri döneyim. Ne yapayım? Burada yazıyor bak. <laughs> Burada kanalın adı yazıyor. Abone olabilirsiniz. Olabilirsiniz. Şu ev de amma eskimiş ha. Sahibi inat etmiş, yıktırmamış burayı. Neyse ben kapatıyorum. Ulan okula gitmiyordum ben küçükken. Devamsızlık yapıyordum. Bir gün gideyim dedim. Sabah erkenden kalktım. Gittim baktım okul kapalıymış. Pazar gününe denk gelmiş. <laughs> Küçüktüm ya, ilkokula gidiyordum o zaman. 3'e mi 5'e mi ne gidiyordum. Bir şey de demiyorlardı. En sonunda kızdılar bana neyi devamsızlık yapıyorsun diye. Neyse ben kapattım. Hoşça kalın. Şuradan duman geliyor da baktım o ne diye.